Çocuklar, kesir problemlerimiz devam ediyor. Değişik soru tarzları görelim ki karşımıza çıktığında yapabilelim istiyorum. Hemen birinci sorumuzdan başlayalım yine. Melih altmış altı sayfalık kitabın önce altıda birini okudu. Burada bir duruyorum. Şimdi bakın, bu altmış altı sayfalık bir kitap. Bunu altıya bölmüş, altı eş parçaya. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi gerçekte de ne yapıyorduk? altıya bölüyorduk bunu. altmış altıyı altıya bölüyorum. altının içinde altı bir kere var. Yine altının içinde altı bir kere var. Bakın yine neyi buldum? Bu parçaların her birinin on bir olduğunu bulmuş oldum. Bunu yazıyorum. Ne diyor? altıda birini okudu. Yani bu kısmı okudu. Sonra diyor geriye kalanın, burada bir duruyorum. Geriye kalan burasıdır arkadaşlar bakın. Sırayla ne istiyorsa yapmaya çalışıyorum. Geriye kalan da beş tane on bir var. Bu da on bir ile beşi çarp demek. beş kere bir beş, beş kere bir beş. Geriye elli beş sayfa kalmıştı. beşte birini okudu. Şimdi de diyor ki elli beşin beşte birini bul. Yani elli beşi bu kez beşe bölmüş. bir, iki, üç, dört, beş. Gerçekte de elli beşi beşe bölelim. beşin içinde beş bir kere var. bir kere beş, beş. beşin içinde beş yine bir kere var. bir kere beş, beş deyip çıkarıyoruz. Neyi bulduk yine bakın. Her bir parçanın yine on bir olduğunu bulduk. Bunun da beşte birini okumuş. Yani şu kısmı okumuş. Okuyacağı kaç sayfa kalmıştır diyor. Bakın okuyacağı sayfa bu kadar. Burada dört tane on bir var. on bir ile dördü çarparsam bunu bulmuş olurum. kırk dört sayfa geriye okuması gereken sayfa kalmış. Bakın yine çizdiğimiz modeller çok işimize yaradı. Ne tarafı istiyorsa o tarafı bulmaya çalıştık. Hemen ikinci sorumuzdan devam edelim. Bayramda biriktirdiğim doksan liranın, burada bir duruyorum. Bakın size doksan lira çizdim. Bu kadar. üçte biri ile üçe bölmüş. Hemen bölelim. doksanı üçe bölüyorum. dokuzun içinde üç, bir, ke-, üç kere var. Bir kere yazdım. Hemen şunu sileyim. Silgiyi bulamadım bir an. üç kere var. üç kere üç dokuz. sıfır aşağıya aldım. sıfırın içinde üç yok. otuz bulduk arkadaşlar. Bu parçalardan her birine. Hemen içlerine yazıyorum. üçte biri ile üç tane kitap aldım. Bakın bir tanesiyle üç tane kitap almış. üç taneden bir tanesiyle üç tane kitap almış. Kitabın tanesi kaç liradır diyor. Bakın üç tane kitap otuz lira. O zaman şöyle çizelim mi? bir, iki, üç. Elimde üç kitap var ve burası otuz T L'ymiş. E ne yapacağız arkadaşlar? Bu otuz T L'yi bu üç kitaba bölüştüreceğiz. Bölme işlemi yapacağız yani. otuzu üçe böleceğiz. Hemen otuzu üçe bölüyoruz. üçün içinde üç bir kere var. bir kere üç, üç.
Sıfırın içinde üç yok. Gördüğünüz gibi her kitap on T L, on T L, on T L. Zaten tanesi kaç liradır diye sormuş. on T L'dir diye bulacağız. Güzel bir soruydu. Geldik üçüncü sorumuza. Bir bakkal aldığı doksan üç ekmeğin, evet bu doksan üç tane ekmek olsun. üçte birini sattı. üçe bölmüş doksan üçü. Hemen biz de bölelim. dokuzun içinde üç, üç kere var. üç kere üç, dokuz. üçün içinde üç, bir kere var. bir kere üç, üç. Neyi bulduk arkadaşlar? Bu parçaların yine her birini bulduk. Burası da otuz bir, burası da, burası da. üçte birini sattı. Bakın şu kısmı sattı. Buraya sattı diyelim. Geriye kaç ekmek kalmıştır? Bu kadarı geriye kaldığına göre iki tane otuz bir ne yapacak? iki çarpı bir, iki, üç kere iki, altı. altmış iki ekmek kalmıştır diyeceğiz. Devam edelim dördüncü sorudan. Sınıfımızdaki kırk öğrenciden, bakın bu kırk öğrencinin tamamı. sekizde biri, hemen sekizde birini devam etmeme bile gerek yok. Hemen işlemleri yapacağım öncelikle. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Biz de kırkı hemen sekize bölüyoruz. kırkın içinde sekiz beş kere var. beş kere sekiz kırk diyoruz. Neyi bulduk arkadaşlar? Yine bu parçaların bir tanesine, yani her birini bulmuş olduk. Çünkü bunlar birbirine eş parçalar. Şimdi ne diyor? sekizde biri bugün okula gelmedi. Bakın sekiz taneden bir tanesi bu okula gelmemiş. Yani burada beş var. beş tane öğrenci gelmedi demek ki. Okula gelen öğrenci sayısı kaçtır? Bizden bunu istemiyor. Bu, bu tarafı istiyor. Okula gelenleri. Burada kaç tane beş var? yedi tane. yedi kere beş otuz beş. Demek ki okula otuz beş öğrenci geldi diyeceğiz. Beşinci sorumuzdan devam edelim hemencik. doksan lira paramın. Evet. Yarısı ile diyor. Bakın. Şöyle yapalım hatta. Bu benim doksan lira param. Bunun yarısı demek doksanı böyle tam ortadan ikiye böl demek. Yarısı deyince ikiye, çeyreği deyince dörde bölüyorduk. Hemen doksanı ikiye bölüyorum. dokuzun içinde iki, dört kere var. dört kere iki, sekiz. dokuzdan sekiz çıktı, bir kaldı. sıfır aşağıya, onun içinde iki, beş kere var. beş kere iki, on. Yine bakın bu iki parçadan bir tanesini buldum. Bu kırk beş, bu da kırk beş. Zaten tam ortadan ikiye bölünce eşit sayıda bölüyorum. Bu tarafı bir şeyin yarısı ne kadarsa diğer yarısı da o kadar olmak zorunda. Şimdi bununla yarısıyla kitap aldım. O zaman şu kısımda kitap almış kırk beş liraya. Buraya kitap yazdım.
Kalan paramın, kalan para burası bakın. O da kırk beş. beşte biri ile bunu da yani kırk beşe, kalan param kırk beşti burası. Bunu da diyor beşe böl. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi gerçekte de bölelim kırk beşe. beşe. kırk beşin içinde beş, dokuz kere var. dokuz kere beş, kırk beş. Şimdi içlerine ne yazıyoruz? Her birinin dokuz yazıyoruz. beşte biriyle kuru boya aldım diyor. Bir tanesiyle kuru boya aldım. Şunun da bakın. Kuru boya bu. Tamam. Kaç lira param kaldı? Geriye kalan burasıdır çocuklar. Bakın burada dört tane dokuz var. Bu da dört kere dokuz yapar. Yani otuz altı olacak. Geriye kalan param budur. Ve son sorumuzdayız. Bir kutudaki yirmi dört çikolatanın. Bakın o kutu bu kutu olsun. Bu yirmi dört çikolata. altıda birini yedim. Yani altıya bölmüşüm. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Gerçekte de hemen bölelim. yirmi dördü altıya. yirmi dördün içinde altı dört kere var. altı kere dört yirmi dört. Bakın bu parçaların yine her birinin dört olduğunu öğrendim. altıda birini yedim diyor. Bir tanesini yemişim. Bu yediğim benim. Ay bir dakika. Hemencik geri alalım bunu. Evet. Burası benim yediğim kısım. Yedim. Çikolataların yani dört tanesini yemişim. Geriye ne kadar çikolata kalmıştır? Bakın geriye kalan bu kadar yemediklerim dışındakiler. Kaç tane var? beş tane. beş tane dört yani beş kere dört yirmi yapar. Yani geriye yirmi tane çikolata kalmış diyeceğiz. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşelim çocuklar. Hepinizi çok öpüyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.